Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle yaptığım hasatı paylaşmak istedim. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma Facebook sayfamda, grubumda yaptığım paylaşım sonucu işte hakaretlere uğradık. Beni de zıvanadan çıkardılar. Şimdi bakın. Hıyarların durumu. Diyorlar ya işte hıyar ilaçsız olmaz. Hıyar dolaması gelmiş tabii ki, dayanamıyorum. Çünkü akşamları bu saatlerde gelebiliyorum buraya. O işten sonra iyi doluyor. Hayvanlarıma ilgileniyorum. Neyse. Hıyarların durumu bakın. Aşağıda yağmur yağdığı sıralarda yaklaşık üç hafta önce bakın şu yaprakları almadım. Şurada duruyor hala. Yağmur yağdığı sıralarda oluşan yapraklar milyölü. Onun dışında milli olmadı. Ben bunlara her gün, dün hariç, dün yapamadım. Her gün o gösterdiğim suyla yıkama olayını uyguluyorum. Bakın hıyarlarımızı hasat etmeye başladık. Birkaç gündür hasat ediyorum da. Ancak bugün video çekebildim. Çünkü çok yoğunuz. Marullarımız tohuma gitti. Çiçek verecek. İsteyenlere elimde bir miktar marul var. Gönderebilirim. Pazarımız tohuma gidiyor. Ee, maydanozlarımızı hasat ettik. Bakın bunlarda hep külleme vardı. O yaptığım su sayesinde küllemeyi bakın görüyor musunuz? Tertemiz. Bakın şuralarda vardı. Kaldı burada. İlerlemedi. Ben bir şeyi bilmeden konuşmam. Çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. Bu işi yapıyorum ve ne yaptığımı, hangi mantığa da binaen yaptığımı da söylediğim halde yani bunu çok bir şeye dayandırmadan agresifçe yorum yaptıkları için söylüyorum. Beni itham ettikleri için yok işte bu kanalın adam çaba kazandırmaya çalışıyor falan. Yani adam kanala diyelim, farz edelim çok ilgisini çekti, geldi, girdi, tıkladı. Hoşuna gitmedi. Ya kardeşim adam yani oraya girdi çıkamadı diye bir kanun, kaide mi var? Çeker gider. Bu kadar mı mesnetsiz adamsın? Yani şurada bir zirai ilaç ve gübre bayi olmama rağmen ama mesleğime duyduğum sevgiden dolayı, olması gerektiğini aktarmamdan dolayı yani ben yaptım bunu. Bu mevsimde yapın, onu da açıklayacağım birazdan. Çünkü bazen kaçıranlar var. Saçma sapan bir mevsimde de bunu yapmayın. İşte bu işten siz de yararlanın demem yani sebebim oyken işte yok adam böyle yapmaya çalışıyor. Yok böyle şey mi olur? Biri yazıyor. Daha dün öğrenmiş işi veya kırk senedir yapsa da ezbere yapıyorlar. Onu da söyleyeyim, maalesef çiftçilerin çoğu yani ezbere ezbere iş yapıyor. Ee, hıyar ilaçsız gübresiz olmaz. Maydanozları da böyle hasat edelim. Hasat etmezsek kartlaşır. Ee, çiçeğe Çıkar veya sapa oturur. Ne derseniz işte. Hasat etmemiz lazım sürekli. Yemesek de hasat edip atacağız mesela. Çok olsa da çilekleri az önce topladım. Bizim oğlanlara yetecek kadar oluyor. Neyse. Yani ben bitki korumacıyım. İlacın kralını okumuşum yani. E, dereceyle bitirmişim. Hem lisans hem yüksek lisansı. Ben bilmiyor muyum ilaç olması? İlaç olması gerektiği zaman ilaç yazıyoruz. İlaç olmaması gerektiği zaman bu bir nevi insan sağlığı gibi. Ve insan sağlığını korumak için de bu sulu yöntem. Geçen yıl başlamıştım. Yağmuru taklit etmek aklıma geldi. Baktım sorun olmadı. Hatta harika oldu. Hiç ilaç, hiç pestisit, hiç pestisit, sıfır. Kükürt dahi kullanmadan bu üretimi yaptık. Bu yıl dedim hani onun şeyini millet de görsün. Kanalın takipçilerinin bir artısı olsun. Herkes saldırmaya başladı. Yani sen lavantam mis gibi kokuyor. Dokunuyorum şu anda. Ee, çiçeğe gelmedi ama şu sürgünlerin ucu çok harika kokuyor. Çiçeklerden hemen ucunda bakın. Sen yani neyi biliyorsun da konuşuyorsun ya? Ben sadece meslek için yedi buçuk yıl okumuşum. Bu arada yine bir saksı videosu geliyor. Bunlar da hazır. Hemen kontrol ediyoruz bakın. Islak. Sulamıyoruz. Saksıyı kontrol etme şekli de bu arkadaşlar. Neyi biliyorsun da konuşuyorsun yani? Mezun olmuş çıkmışsın veya Ziraat Fakültesi'nin arka kapısından sivri zekalı herif. İşte ben diyor bir toptancı bayiyim de işte falan tarıma sor da Urfa'daki adamın örnek gösteriyor. Olabilir de burası Antalya, Kumluca, tarımın merkezi, tarımın beşiği. Senin Urfa'daki bayin hasbelkader belki bir şey bildi. Hasbelkader. İşte onu numune örnek gösteriyor. Diyor ki ona soracağım falan feşmekan, o biliyorsun iyidir. Neyin iyisi? Ulan yaptı bakanlık, korka korka gittiniz. Hepiniz kaldınız. Ben diplomamı verip alabildiğim halde o dönemde gidip sınava girdim. Yani doksan gibi de bir not aldım. Yönetmelik sorularını yapamadım ve yönetmeliği sevmediğim için. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? Yani işte bakın arkadaşlar, yapmak isteyen yapar. Zorlama var mı? Yok. Burada bol miktarda özellikle biberlerde ilk başta yaprak biti başladı. Hıyarlarda başladı yaprak biti. Börülcelerin şu tepe noktalarında başladı yaprak biti. Ee, ondan sonra ilk, ilk bu yıl başlama sebebim o. Bir de bamyalarda hemen külleme başladı. O küllemeler yukarıya tırmandırmamak için harika bir yöntem oluyor. Şunu da bağlamadım, size göstereceğim. Bunlar normalde hibrit çeşitlerin, hibrit de var içerisinde. Mesela şunlar hibrit değil. Şunlar. Şunlar hibrit. Şunlar. Şu patlıcanlar bizim buranın meşhur iş, ince patlıcanı, hibrit değil. Atalık tohumun aşılı hali. Bu da devrilmeyecek. Yani daha geniş diktiğim için devrilebilir belki. İşte size hep gösteriyorum.
Ee, bir saniye orayı da göstereyim. Bakın şu hıyar göçtü gitti. Gördünüz mü? Hani bazılarınız yazıyor ya, ben Almanya'dan yazıyorum. Benim hıyarlarım ondan mı oldu acaba? İşte bakın erken meyve tutmuştu. Geçen videomda gösterdim. Hasat ettiğim videomda. Göçtü gitti. İşte al şeyleri almazsanız ha bak bu kadar büyüyor. Büyüdü büyüyece bu. Üç tane bunlardan erken meyve verdi. Daha bunlar meyvesini evvelsi gün topladım. Özür dilerim. Ee, evet dün evvelsi gün topladım. Bir de bugün topladım. Gün aşırı hasat ediyorum. Onunkini ilk başta üç tane almıştık. O videomu da biliyorsunuz. Size kanıtlarıyla bu işi sunmaya çalışıyorum. Birkaç tane dal kavuğun işine gelip işte bazen işte zıvanadan çıkıyoruz yani. Şunu da aşı noktası, bakın şu, şu hıyar aşı noktasından ayrılmıştı. Bir daha da kendine gelemedi. Yalnız şunu söyleyeyim. Gelecek videomda hobi bahçesinde özellikle kabakgilleri, hıyar ve kabağı daha verimli hale getirmek için yapacağım çok harika bir şeyle karşılaşacaksınız. Ee, bunu da hep beraber göreceğiz artısını. Çünkü şurada bakın, şu bahçenin tam köşesinde o direğin dibinde bir tane hıyarım var. Zoomlayamıyorum çünkü bir elimde hortum var, hortum. Ee, nasıl söyleyeyim, çok kurak olduğu için direkt e, hıyar ve şeylerin uçları kuruyuveriyor kabakların. Dişicik tepeleri daha henüz kendine gelmeden partenokarpik olmasına rağmen kuruyuverdiği için sıkıntı yaşıyor. O yüzden bir uygulama yapacağım. Kabakgillerde yani hıyar ve özellikle kabakta bu işi Allah izin verirse çözeceğiz. Yani size kanıtlarıyla göstermek istedim. Hiçbir şey yok. Bu bamyalarda hiç ilaç atmadan. Fesleğenlerde de mesela e, skadide oluyor. O yeşil sinek dediklerinden. Cüce Ağustos böceği. Dolayısıyla onları da onları bile ıslıyorum. Bunlar yatıyor ama sonra kalkıyor. Yalnız ha şu var. Videoyu sonlandırırken onu da belirteyim. Bakın bunu yapacağınız yer sakın ola Karadeniz olmasın. Geceleri çiğ yağan, sabaha karşı çiğ yağan bir yer olmasın. Şu yaptığım işlemi yapacağınız yer. Bu neresi olsun? Bakın ben bunları ıslatıyorum ya. Bakın saat sekize on var. Neredeyse iftar olmak üzere. Bunlar bir de hava çok sıcak yani, inanılmaz derece. Bugün e, Allah gidiyordum. E, bugün e, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi Perşembe. Yani Antalya'da olanlar bilir. Çok ciddi anlamda sıcak var. Bunlar yaklaşık var ya bir buçuk saat sonra kuruyor. Çünkü burada bu evde kaldığımız geceler onların da kontrolünü geçen yıl da yapmıştım. Bu yıl da yaptım. Bir buçuk saat sonra kuruyor.
Bu hıyarlar niye köşeli yaprak lekesi veya yalancı mildiyo olmuştu? Bir yağmur yağmıştı. Bunlar diktiğimde küçücüklerdi daha. Yaklaşık bir karıştı yani ikinci haftanın içindeydiler. Birkaç iki gün yağmur yağdı. Geçti sonra biraz çiseledi yani yine birkaç saat o da çiseleme dediğimde. Ee, o zaman oldu. Bir daha olmadı bakın. Bundan dolayı zarar görmüyor. Çünkü ıslaklık süresi üç saatin altında. bir saat yirmi dakikada bir buçuk saatin varmadan kuruyor bunların üzeri. Çünkü hava neredeyse adamı kurutacak bunda. Bunlar cin biber. Bakın bu damlama niyeyse yakınlaşmış. Halbuki damlamaları ayırmıştım birer karış. Şu damlamaya demek ki ayağım değmiş olabilir. Veya özür dilerim. Hortumu çekiyorum ya buradan. Ondan yakınlaşmıştır. Onlara da dikkat edeceğiz. Yani serada neyse burada da bu. Olay budur yani. Hem nem veriyorsunuz bitkilere. Bakın bitkiler solgun gibi, özellikle biberler. Halbuki günlük sulanıyor burası. Ama yani transpirasyon ve evaporasyonu kesemediğimiz için açık alanda böyle oluyor. Zıppır su verirsem ne olur onu da size söyleyeyim. Kökleri çürütürüz. Sınırlı sayıda suyu veriyorum. Bu şekilde de işte biraz kendilerine geliyorlar. Olay budur. Diğer bahçemi de sulayacağım. Şimdilik videomu kapatmak istiyorum. Ee, yeniden söylüyorum. Bunu gidip de Karadeniz bölgesinde yapmaya kalkmayın. Zarar görürsünüz. Böyle bir saat, bir buçuk saat içerisinde kuruyacak yerlerde yapın. Mesela zararı olsa soğanlarda e, pas olurdu. Sarımsaklarda pas olurdu. Meşhurdur. Islaklıktan dolayı ama olmayacak. Çünkü burası çok hızlı Allah kuruyan bir yer. Şimdilik hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.